Değerli seyirciler, Selahattin Beyazıt tarihe geçmiş Galatasaray'ın en büyük başkanlarından birisi. Kendisini 91 yaşında kaybettik. Gerçekten üzüntümüz büyüktür. İyi dostumuzdu. Galatasaray'a yaptığı hizmetler, dolayısıyla Türkiye'ye yaptığı hizmetler son derece önemliydi. Ve Doğu Beyazıt'tan gelip İstanbul'a yerleşen, Galatasaray Lisesi'ni okuyan, bitiren, oradan Cambridge Üniversitesi'ni İngiltere'de bitiren ve son derece önemli hizmetlerde bulunan ülkeye, çünkü önemli hizmetler derken sadece iş adamlığı olarak değil, yaptığı politik çalışmalarla da Türkiye'ye çok önemli katkılarda bulunan bir şahsiyetti. Ve o kadar ilgi çekici bir durumu vardı ki bütün politikacıları tanırdı ve Kraliçe Elizabeth'e randevusuz giren 5 veya 6 kişiden birisiydi. Yani 6 kişiden birisi bir Türktü. Kendisiyle ilgili geniş bir tafsilatla program yapmak istiyorum. Fakat bugünkü programımı daha aktüel bir konuya ayıracağım. Galatasaray tehlikeler içinde. Galatasaray için bu tehlikeler pek o kadar da önemli değildir. Büyük kulüplerin başına bazı sıkıntılı anlar gelir ve bunlar hepsi geçer gider. Önümüzdeki hafta, önümüzdeki programda sadece Selahattin Beyazıt değil, Galatasaray'a gelmiş geçmiş 49 başkanla ilgili son derece merakla seyredeceğiniz bir program hazırlayacağım. Ama onlardan önemli bir isim de şu anda gene efsane lakabıyla anılan Alp Yalman. Alp Yalman'ın şampiyonlukları vardır ve aynı zamanda Alman ekolüyle hem Galatasaray'a hem de Türkiye'ye, Türk futboluna, milli takıma yapmış olduğu büyük hizmetler vardır. Bugünkü değerli konuğum Haysiyet Divanı Reisi, Galatasaray Haysiyet Divanı Reisi Alp Yalman ve şampiyon başkan Yalman diyeceğiz tabii ki.
Sağ olun. Çok teşekkür ederim. Eksik olma.
Yani o kadar hafif böyle rahat bir şekilde bahsettiniz ki yani şampiyonluk gibi, yani iki şampiyonluğunuz var, iki süper kupanız var, Cumhurbaşkanlığı kupanız var.
Efendim, onlar benim değil, onlar Galatasaray'ın şampiyonlukları.
Büyük tevazu. İşte Galatasaray Başkanı deyince biraz dikkatli olmak gerekiyor. Galatasaray Başkanlığı bu.
Haysiyet Divanı Başkanlığı ise bizim bugünkü programımızı biraz rendeleyecek gibi yani. Sanki konuşmalarımızı dikkatli bir şekle sokacak gibime geliyor. Çünkü biz şimdi ah vah deriz, siz bu konuda evet hayır demezsiniz. Çünkü rolünüz başkadır, değeriniz başkadır. Haysiyet Divanı Başkanı olarak yorum yapmazsınız. Ama Galatasaray'ın böyle zaman zaman sıkıntılara düştüğü de sadece Galatasaray'ın değil, bütün kuruluşların gayet normaldir. Bunlar tarihe geçen olaylardır. Mesela Sarı Kırmızılı takımın 13 yıl şampiyonluğa hasret bir durumu vardır. Ve o 13 yıl içinde şampiyonluğa hasret bir futbolcusu vardır. Ondan sonra üst üste takımı 4 kez şampiyon yapmıştır. Fatih Terim.
Doğru.
Kendisi şu anda dışarıda. Ben bundan birkaç hafta önce bir program yaptım değerli Alp Yalman. Yani Fatih Terim kendisi ayrılmadı. Fatih Terim'i yönetim kurulu da göndermedi. Bu futbolun, sporun kanunu. Spor başarısızlık affetmiyor. Sporda mağlubiyet yok. Fazla mağlup olduğunuz zaman mutlaka ve mutlaka spor kurallarını, kaidelerini uyguluyor.
Şimdi aslında dediğin çok doğru ama burada bir parçada belki o kural haksızlık ediyor.
Değil mi?
Çünkü Fatih o veya bu sebepten o gönderildiği sırada gönderilmeye hak ettiği kanaatinde değilim. En azından geçmişte Galatasaray'da en fazla şampiyonluk getirmiş teknik direktör.
Tabii, tabii.
Süper Kupa'dan da bahsetmiyorum. Ve daha geçen sene, bir sezon evvel bu takım averajla şampiyonluğu kaybetti.
Bir gol averajıyla.
Evet. Evet. Ondan evvel de şampiyondu.
Evet.
Şimdi o zaman futbolun yani bahsettiğin o acımasız kuralı bir parça daha insaflı olabilirdi.
Bir de şans meselesi var Alp Yalman. Nedense Galatasaray'ın toplarının büyük bir bölümü direğe çarpıyor. <laughs> Şimdi neler hesaplar değil mi? Ne hesaplar değil mi?
Evet.
Ne hesaplar? Hele Mısırlı Muhammed
Evet, hiç olmazsa vuruyor.
Yani hiç olmazsa vuruyor diyeceksiniz ama işte vuruşlarda gol olmuyor.
İnşallah olur, bundan sonra olur.
Fakat esas problem bence çok acı bir durumdur bu. Hazırlanan bir problem, büyük bir problem. En azından 3-4 yıldan beri sürüyor bu. Hakemlerin özellikle çalmadıkları veya çaldıkları düdükler.
Evet, onda çok haklısın.
Ben burada çok çok, evet,
Ben çok haz ettiğim bir şey değil ama bundan bahsetmek, galiba bunu söylemek lazım. Yani Galatasaray'ın en son mağlup olduğu maçta dahi
tabii, göz göre göre penaltı.
bizim lehimize verilmesi gereken bir faulü vermedi. Top döndü, gol oldu.
Ve VAR'a da sormuyor. Ve VAR'dan da cevap gelmiyor. VAR da girmiyor bu işe. Sevgili Alp Yalman,
Yani onun için iyi takımlar, kuvvetli takımlar talihlerini kendileri yaratırlar.
hepsini yener gider.
İnşallah Galatasaray da onu yapacak.
Vallahi inşallah. Ne zamandan beri onu bekliyor bütün Galatasaray taraftarları. Çünkü ben şimdi Türkçeyi bir başka şekilde kullanmak istiyorum. Hakem hata yapar mı yoksa yaptırılıyor mu?
Yani ben yapıyor diye düşünmeyi tercih ediyorum.
Değil mi? Değil mi? Öyle olsun. Öyle diyelim. Öyle diyelim. Dedektiflik yapmayalım yani burada program yaparken.
Evet.
Şimdi yine Galatasaray'ın bu durumu o kadar enteresan ki kupada lider. Karşısındaki takımlara bakıyorsunuz. Hepsini bu takımla silip süpürmüş. Ligde ise bir 90 dakikayı bitiremeyen durumda.
Vallahi oluyor işte. Futbol bu.
Ya
Futbolda bazı şeyler oluyor.
şimdi sizin bir de geniş futbol kültürünüz var. Neden? Yani futbol kültürü derken şöyle heyecan içinde yayına girdik. Önce sizi biraz daha tanıtalım değerli <laughs> seyircilerimize. 1940'ta doğuyorsunuz. Robert Koleji ve Lozan Üniversitesi'ni bitiriyorsunuz. 90-96 yılları arasında 29. başkansınız. 89-90'da Siegfried Held'le çalışıyorsunuz. 90-92'de Mustafa Denizli ile. İlk sene Türkiye Kupası ve Cumhurbaşkanlığı Kupası'nı kazanıyorsunuz. 1992-93'te Karl-Heinz Feldkamp getiriliyor tarafınızdan. Lig, Kupa ve Cumhurbaşkanlığını alıyorsunuz. 93-94'te Rainer Holman'la çalışıyor ve ligi kazanıyorsunuz. 94-95'te Reinhard Saftig geliyor. Kupa kazanamıyorsunuz.
95-96'da Graeme Souness'le çalışıyorsunuz. Bayrakçı Souness Fenerbahçe'ye müsabakadan sonra bayrağı diken Fener Stadı'nın yer yerinden oynamıştı.
<laughs>
Ve Mart 1996'da da görevi Faruk Süren'e bırakıyorsunuz. Faruk Süren de 2000 yılında Galatasaray'a en büyük bir ödül olarak kupayı kazandırıyor. Avrupa Kupası'nı kazandırıyor. Şimdi bütün bu genellikle de Alman ekolü içindesiniz yani gördüğüm kadarıyla. Oyuncular, teknik direktörlerin.
Aslında bize uygun gelen o sırada üst düzey antrenörler Almandı.
Evet.
Tesadüf. Held için pek aynı şeyi söyleyemeyeceğim ama
Evet. Değerli başkan, şimdi siz Ali Tanrıyar'dan aldınız görevi.
evet.
Alman ekolüyle başkan yardımcısı iken de çalışmaya başlamıştınız. Ama en önemli isim tabii orada Derwall oluyor. Rahmetli Ali Tanrıyar, Turgut Özal'ın, Cumhurbaşkanı rahmetli Turgut Özal'ın bacanağıydı. Kendisi Taksim Hastanesi başkanıydı. Ve özellikle sporculara çok büyük hizmet verirdi.
Evet.
Gerçekten tam bir babaydı yani. Herkes oraya gider, tedavisini yaptırır. Zaten insanları çok seven birisiydi. Galatasaray'ı da çok severdi.
Çok.
Hatta bir de lafı vardı. Galatasaray'ı sevmeyen demeyelim.
O şampiyonluktan sonra söyledi.
Şampiyonluktan sonra Galatasaray'ı. Siz oradan aldınız.
Evet.
Ve yabancı hocalarla gerçekten de çok başarılı sonuçlar elde ettiniz.
Yabancı ve yerli.
Tabii yerli de ama yani yabancılarla daha fazla bir hizmetiniz var. Çünkü özellikle Derwall şöyle bir fayda sağladı. Almanya'daki ve yurt dışındaki, Avrupa'daki bizim yararlı futbolcuları toparladı. O isimleri bir araya getirdi.
Evet.
Değil mi?
Bir kısmı doğru. Erdal, ondan sonra Uğur, İlyas, dışarıda Ahmet, Burak, dışarıdan gelen Mustafa.
Tabii, tabii.
Yani dışarı, evet, evet.
Transferler de yaptınız. İyi transferler de yaptınız.
O transferlerle kupalar arka arkaya geldi. Şimdi ben şunu sormak istiyorum.
Bir de zamanında bir Fransızı Türk yapmıştık.
Nasıl?
Didier diye bir Fransız oyuncuyu, milli oyuncuyu da Türk yapıp oynatmıştık.
Evet. Evet, evet.
Didier Sis.
Didiyesiz espriler yapılmıştı hatta Didiyesiz, Didier altı.
Evet, evet. <laughs> Evet. <laughs>
Şimdi değerli Alp Yalman, futbolcularla teknik direktörler arasındaki ilişkilerin yorumunu en iyi şekilde yapacak olan sizsiniz. Hem yabancı lisan bilginiz var, hem bu işin içinde, yani hem başkan vekilliğinizde, ikinci başkanlığınızda hem de başkanlığınızda yepyeni bir ekol meydana getirdiniz. Bu ekolde mutlaka hepinizin payı var. Yani sadece Derwall, yardımcısı Mustafa Denizli demeyelim. Hepiniz o masalarda birlikte oturdunuz, o heyecanları yaşadınız, o 90 dakikaları gördünüz. Futbolculara davranışları nasıldı o yabancıların? Nasıl görürlerdi?
Ama
Ben başka bir yere gireceğim de buradan onun için onu sordum.
bir defa hakkaniyetle de bakıyorlardı. Özellikle Feldkamp'ın prensibi takım için oynayacaksın, arkadaşların için oynayacaksın, kendin için oynayacaksın değildi.
Enteresan.
Hatta biz Boliç diye bir oyuncu almıştık.
Evet. Elvir Boliş'ti galiba.
Evet, o onu şeydi, genç takımıyla, Yugoslav genç takımıyla Fransa'ya gittiğinde iltica etti.
Evet.
Oradan genç yaşta aldık getirdik. Çok iyi bir futbolcuydu. Bizde de yani Türkiye'de de hep iyi, iyi maçlar oynadı. Galatasaray'da da iyi oynuyordu. Feldkamp dedi ki hayır, bu oyuncu benim takımda oynayamaz. Çünkü kaybettiği topun arkasına gitmiyor.
Evet, tabii bu önemli.
Servisini başkaları yapsın istiyor. Bana göre değildi.
Yani futbolun dışında da bir de normal hayatta bu oyunculara, yani şimdi orta yaş civarında teknik direktörler 50-60 arası diyelim.
O
Çocuklar da 20, 22, 23, 24. Dolayısıyla aralarında tam bir yarım yaş mesafe var. Onlara davranışları nedir? Böyle bir baba sevgisi, abi sevgisi, bir şefkat.
Bir defa sevgi. Bu gelen insanlar kim çalışıyorsa, kim işini yapıyorsa teknik direktör olarak işini sevgiyle yapıyor. O sevgiyle yaptığı işin bir parçası da zaten elindeki elemanları doğru görmek, doğru kullanmak.
Evet.
Onlara da hem mesleklerini öğretiyordu, hem de nasıl davranacaklar, nasıl beraber oynayacaklar, beraber nasıl muvaffak olacaklar, onları vermeye çalışıyorlardı. Bazen oluyordu, bazen olmuyordu.
Yani sporcuya aşılanan bir şey var mı sporcuya? Bu hoca için ben oynuyorum filan gibisinden kafada böyle bir
Hayır, hoca için değil, kendi mesleği için oynuyor olması lazım ve giydiği formaya oynaması lazım.
kendisi için. Evet. Sevgili başkan, şimdi benim hep aklımı karıştıran bir şey. Geçen gün basında okuyorum. Galatasaray'ın yerli futbolcuları kulübü terk etmek istiyorlarmış. Bu bana başka bir çağrışım yaptırıyor. Şimdi bakın, Yunus var. Yunus Akgün. Çocuk harikalar yaratıyor. 6 tane golü var. Bir başkası Emre. Alanya'ya gitti. Emre fevkalade bir topçuydu. Büyük paralar vererek alındı ve Alanya'ya gitti. Alanya'da gollerini sürdürüyor. Buralarda durmuştu neredense. Bu ikisi Galatasaray tarafından anlaşılmadı mı?
Hayır. Şimdi ikisi değişik. Bir tanesi genç bir oyuncu.
Evet.
Onun belki daha iyi pişebilmesi için Galatasaray'ın dışında bir tecrübe geçiriyor olmasını tercih etmiş olabilirler.
Yunus için söylüyorsun.
Yunus için söylüyorum. Emre de belki kendisini takımda sakatlıklarından sonra takımda kendisine belki yer bulamayacağını, kendisini de öyle bir devre geçirip daha iyi, daha sağlıklı kulübüne dönüyor olmasını tercih etmiş olabilir. Yani bunları Galatasaray beğenmediğinden değil, daha iyi oldukları olsunlar diye
Gönderildi diyorsunuz.
gitmelerine müsaade etmişlerdir.
Evet, çünkü Emre fevkalade bir tempoya girdi Alanya'da.
İyi, çok iyi. Gelecekse, ne zaten kendisi de söylüyor.
Çok iyi bir...
Burada iyi olacağım, Galatasaray'a daha iyi geleceğim diyor.
Ya. Yani evet, Emre bunları bu şekilde düşünüyorsa Galatasaray için bir faydadır. Yalnız bir de bir şey daha var. Şimdi kaleci meselesi. Bu Okan Kocuk. Okan son maçlarında izlediğimiz kadarıyla yakın mesafeden çok güzel akrobatik hareketlerle top çaldı diyelim. Rakiplerin ayağından. Penaltılar kurtardı. Penaltıları kurtardıktan sonra da kendisini Giresun'da buldu. Acaba o bekletilemez miydi? Çünkü Muslera sakatlıktan çıkmıştı. Yani Muslera'nın arkasında olsaydı eğer şu anda Galatasaray kalesini o korurdu.
Şimdi ilk gittiğinde Muslera daha yanlış hatırlamıyorsam sakatlanmamıştı. Muslera gibi bir kalecinin arkasında birinci sınıf bir kalecinin bekliyor olması çok kolay değil. Siz de bilirsiniz.
Ay sakatlanmamıştı ama sakatlığı da tam geçmemişti yani.
Kaleciler,
Bir de yaş meselesi var.
hayır, yani kaleciler ancak oynadıkça iyi olur.
Oynadıkça. Tabii.
Onun için daha iyi olsun diye zaten kiralandı, satılmadı. Okan gibi genç kabiliyetli kaleciler Galatasaray'a geri dönecektir. Tabii kimsenin aklına gelir mi?
Değil mi?
Olmadık bir şekilde
Dizi sakatlandı Muslera'nın.
kırılacak, sakatlanacak.
Yani hayret bir şey, hayret bir şey üst üste.
Yani bunlar işte böyle bir kısmet.
Yani kısmet derken hakikaten topların direkten dönmesi, en önemli adamın böyle sakatlanması. Hani eskiden takımlar Eyüp Sultan'a giderlerdi biliyorsunuz.
<laughs> Doğru tabii.
Eyüp Sultan'a giderler, dualar ederler. Bunlar da iyi şeylerdir aslında.
Evet, evet.
Bunlar güzel şeylerdir. Yani insanların inanç, bir de o var değil mi?
O zaman takımlarda yabancı oyuncu yoktu. Şimdi onları Eyüp Sultan'a götüremeyiz şimdi.
Doğru. Şimdi mesela bunlardan bahsederken önemli bir yabancı aklıma geldi Adana Demirspor'da. Balotelli, dünya çapında bir adam, milli takıma çağrıldı.
Evet. Evet.
Bu Adana'nın büyük başarısı.
Evet. Evet. Bu Balotelli'nin de büyük bir başarısı.
Evet.
Ne kadar benimsemiş gittiği yeri, mesleğini orada yapmanın ne kadar ona keyif verdiğini hissetmiş ki bu şekilde oynuyor.
Ya. Ama benimsetmişler işte.
Çok, evet, çok önemli bir şey.
Adana'da sadece kebap değil, sevgi de vermişler Balotelli'ye.
Çok önemli bir şey. Evet, evet, evet.
Sevgi de vermişler.
Yani bu bütün şeyde bilirsiniz önemli olan kimya. O unsurların birbiriyle iyi uyuşuyor olması lazım.
Çok doğru. Bu çok doğru. Kimya gerçekten önemli. Gerçekten önemli. Yani öyle enteresan günler yaşıyoruz. Öyle olaylarla karşı karşıya kalıyoruz ki. Mesela içime acıtan bir şey var. Ünlü Selahattin Beyazıt. Selahattin Beyazıt kupa şampiyonu aynı zamanda. Galatasaray'da en fazla kupa kazanan başkan. 43 kupa kazanmış. Rekortmen. Ama sizin de bir başka rekorunuz var.
Sayın Başkan, sizin rekorunuz da binicilikle ilgili.
Ah.
Siz Galatasaray'da çok önemli kupalar kazandınız. Yani kupa adedi olarak siz 3. sıralardasınız, 3 veya 4'tesiniz ama sizin kupa adediniz basketbolde 13 kupa ve tüm branşlarda hepsi, yani 2 lig, 2 kupa, 2 cumhurbaşkanlığı ve basketbolde 19 kupa, basketboldaki 13 kupa ile birlikte hepsi 19 ediyor. Ama siz 1987'de biniciliği kurdunuz.
Evet.
Bu Binicilik Federasyonu için de çok çok büyük bir hizmettir. Ama o enteresan bir federasyondur. Kendilerine yapılan hizmeti hiçbir zaman görmezler. Biz de yıllardan beri binicilik programları yaparız burada. Yani hiçbir sağ olun var olun diye bir laf duymamışızdır onlarda.
Aslında Galatasaray'da sporcu olan, sporculuk yapmış olan iki Galatasaray sporcusu federasyon başkanlığı da yaptı sonra binicilikte. Bir tanesi rahmetli Tunç, bir de Tunç Çapa, bir de Bülent Bora.
Tunç Çapa.
Ki Bülent Bora Balkan şampiyonu da olmuştu Galatasaray'da.
Yani kaç kupa ama
Bir başka sporcumuz da, şimdi bunu kimse yanlış anlamasın, rahmetli Mustafa'ydı, Mustafa Koç.
evet.
O da biniciliğe çok çok meraklı, çok seven ve benim de çok yakınım olan bir delikanlıydı. Ve Fenerbahçeliliğinden hiçbir ödün vermeden Galatasaray'da lisanslı sporculuk yaptı.
Ne kadar ne kadar güzel değil mi?
Evet.
Yani şimdi sevgili Alp Yalman, sizler taraftarsınız tabii ama bir de böyle koyu taraftarlık değil de düşünen taraftar olmak çok çok önemli. Mesela Aslan Nihat diye bir adam var. Nihat Bekdik Galatasaray'da.
Evet. Evet.
Fenerbahçe'nin en büyük golcüsü kim?
Bizim Burhan herhalde.
Hayır, hayır, hayır.
İsmet mi?
Şeyden önce, şimdiki sıralardan önce Zeki Rıza Sporel, milli.
Aa evet, evet.
Evet.
Tabii, tabii.
Bunlar o kadar yakın arkadaş ki Zeki Rıza Sporel'le. Ailece birlikte birçok yerde görünüyorlar. Yani hanımlar birbirine son derece yakın, kızlar birbirine yakın. Ben programlarını yaptım. Kızlarının programlarını yaptım burada. Galatasaray-Fenerbahçe birlikteliği olarak. Ve aynı zamanda ortak iş dahi kurmuşlar.
Evet, tabii.
Birisi milli takımın en önemli golcüsü. Türkiye'nin en büyük golcülerinden. Diğeri ise Galatasaray'ın Aslan Nihat dedikleri işte, Aslan lakabının taktıkları adam. Olimpiyatlarda beraberler, iş yerlerinde beraberler ve Galatasaray ile Fenerbahçe yan yana geldiği zaman orada bir büyük spor olayı var, oluyor. Türkiye'de spor demek önce bu iki takım ve arkasından Beşiktaş demek. Aslında ilk jimnastik kulübü adıyla kurulan 1903'te Beşiktaş'tır. Daha sonra futbola geldi onlar. Mecburen Abdülhamit onları bir jimnastikçi olarak yetiştirdi.
Evet.
Futbola biraz sıkıştırıyorlardı, futbolu istemiyorlardı. Abdülhamit de uydu. Onları jimnastikçi olarak sahaya sürdü. Çünkü onların gençliklerinden çok yararlandı. Fuat Balkan var mesela. Eskrimci bir numaralı kurucu Beşiktaş'ta.
Aa, evet, evet, evet.
Milli mücadelede, Balkan Savaşları'nda Abdülhamit'in en önemli ajanlarından görev yaptı. Eskrimci. Bir gün Abdülhamit müsabaka ayarlıyor. Türkiye-İtalya eskrim müsabakası sarayda. O esnada 2 metreye yakın boyuyla 1.90-1.95 boyuyla Fuat Balkan ortaya çıkıyor. İtalyanları yeniyor. Bu çocuğa dikkatli bakın diyor. Daha sonra Fuat Balkan nerelerde? Beşiktaş'ta jimnastik kulübü sürülüyor ama Fuat Balkan cephelerde. Balkan Savaşı öncesi Rumlara karşı, Bulgarlara karşı Makedonya'da devlet kurduruyorlar. Ne büyük olaylar bunlar.
Çok çok
Ve daha sonra padişah, imparatorluk bittikten sonra orduya, cumhuriyete yardımları dokunuyor. Tam 3 madalyası var Kazım Karabekir tarafından verilen. Fuat Balkan'ın 3 şeref madalyası var. Yani bu üç büyükler boşuna üç büyükler denmiyor. Dolayısıyla bu üç büyüklerin birbirleriyle iyi olmaları, böyle sokaklarda birbirlerinin aleyhine bağırmalar, çağırmalar, döner bıçakları, şunlar bunlar.
doğru. Aman hiç onları düşünmek dahi istemiyorum.
Yani düşünmek dahi
Çok çok hatırlarsınız. Eskiden Galatasaray Fener
cehaletin dik alası diyelim.
doğru. Doğru. Eskiden Galatasaray Fener spor bayramı yapılırdı.
Evet, evet. Çok iyi hatırlattınız. Bir gün şu anda yanımda değil, önümüzdeki hafta unutmayalım Bilal kardeşimle beraber bu görüntüleri sunalım.
Yani o
O bayramın bir görüntüsünü sunalım. Bu arada sizin lafınızı kestim.
estağfurullah.
Daha sonra devam edeceğiz. Lütfen.
Biraz önce bir lafa girdiniz.
Bu şeyi bayramı söylüyordum, evet.
Bayramı söylüyordun. Evet.
Galatasaray Fener bayramı yapılırdı. Yalnız futbol değil, genç takımlar değil, tekaütleri değil, atletizm yarışmaları da yapılırdı. Çok çok keyifli zamanlardı.
Tabii, tabii, tabii. İşte spor bu, işte spor bu. Sayın Başkan, size çok çok teşekkür ederken arkadaşlarımın da bizim takımın da ismini burada teşekkürlerle sunmak istiyorum. Yönetmenimiz İlker Ateş, yardımcısı İbrahim Sayın ve benim yardımcım Bilal Temizel. Ses Murat Can'dan, kamera Hakan Ren, Mehmet Uğurlu ve Oğuzhan Çetin bize yardımcı oldular bu yarım saatlik programımızda. Kendilerine çok çok teşekkür ediyorum. Sizi de kar basmadan evinize uğurlayalım diyorum. Şu sıralarda karlı bir İstanbul gününde bu programı yapıyoruz.
Sağ olasın. Evet.
Çok çok teşekkür ediyorum.
Benim için bir zevkti. Sizinle yeniden bir araya gelip oturmak ve eski günleri konuşmak,
Sağ olun.
özellikle de Selahattin abiyi hatırlıyor, bir daha hatırlıyor olmak çok keyifliydi. Ben çok teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz. Sağ olun, var olun. Değerli seyirciler, programımız burada sona eriyor. Haftaya buluşabilmek umuduyla hoşça kalın.